Kıymetli kardeşlerim, alemlerin Rabbi bir damla sudan insanı yarattı. Onu var ettiği her şeyden üstün kıldı. Kendisini seven, üstüne titreyen anne ve baba verdi. Yediğini içtiğini önüne getirtti. Kendisine verdiği nimetlerden el, göz, kulak, ayak ve benzerlerini biliyorsun. Değer biçilemeyecek kadar üstün olan bu nimetlere karşı sadece kendisine itaat edip ibadet etmemizi bize emretti. Bunu da Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede bildirdi. Kendisine kulluk edilmesini dünya ve içindekileri sadece kendisi için sevmek ve emirlerini yerine getirmeyenleri sevmemek olarak belirtti. Yaşadığın insanların içinde Rabbinin hükümlerini uygulamayanlar, onun emirlerini yerine getirmeyen, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini uygulamayanlar benim düşmanımdır dedi. Onlar benim buyruklarıma boyun eğmiyorlar diye birçok ayette de haber verdi. Buna rağmen insan bu isyankar kulları severse, onların arkasından giderse kendisini yaratan o kişiye kızmaz mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifinde bize şöyle haber veriyor. Sevdiğini Allah için seven, verdiğini Allah için veren, vermediğini de Allah rızası için vermeyen kimselerden olup imanın tadını alan kimselerden olmamızı bize nasip etsin. Kendi kitabına yönelen ve içerisinde bulunan emirleri yaşayan ve Müslüman olarak ruhunu aldığı kimselerden olmamızı nasip eylesin. Allahümme amin.